Yusuf kolay gelsin.
Aa, Olcay. Ne zaman geldin?
<laughs> İki sayfa önce.
Aa, bayağı olmuş o iki sayfada neler olmadı ki?
Neler oldu?
Daha çok fırtına, mutlu aşklar falan. Ya. Sen neler yaptın?
Ben fırına gidiyorum. Hüseyin abiyi görüp bir gönlünü almam gerekiyor. Bir yandan da Havva'yı düşünüyordum. Bizi nasıl çaktırmadan kucaklayışını falan.
Ee, O- Olcay, ben ne zamandır sana bir şey soracağım. Ya önemli. Yani benim için.
Biliyorum.
So- sorayım mı?
Yusuf gideyim ben.
O- Olcay, cümlem böyle havada mı kalsın? K- kafam sende. Y- yüreğimde. Bu- Bunu biliyorsun değil mi?
Efendim Lale.
Şimdi avukatım aradı. Boşanma protokolü için bu akşam bir araya geliyorlarmış. Olcay tamam hallettik. Ben hastanedeki veznedeyim şimdi.
Tamam Lale ben e, teşekkür ederim. Tamam.
Ha- Hadi bir şeyler söyle.
Yusuf e, ben gideyim şimdi gideyim.